Okyanusun en derinliklerinde sizce ne olabilir? Okyanuslar dünyamızda büyük yer kaplıyor. Şu an bilinen en derin nokta Mariana Çukuru'dur. Mariana Çukuru dünya üzerinde bilinen en derin noktadır. Yapılan son ölçümlere göre en derin noktası yaklaşık 10.994 metredir. Uzunluğu 2542 kilometre, genişliği ise 69 kilometredir. O kadar derin ki Everest'i ters çevirip başını bu noktaya denk getirsek dahi yüzeye 1 kilometrelik mesafe kalırdı. Suyun içine atılan 1 kilogram kütleli metalin tabana ulaşması yaklaşık olarak 1 saat sürer. Dip noktasındaki basınç ise yeryüzündeki basınca göre yaklaşık 1000 kat daha fazladır. Mariana yaşam faktörüne baktığımız en derinlikler yaşamanın çok zor olduğu görülüyor. Birincisi güneş ışığı bu derinliklere ulaşamıyor. En derin noktalar tamamen kapkara ve asla orada kalmak istemezdiniz. İkincisi ise algler veya bitkiler burada yaşayamaz. Çünkü onları besleyen güneş ışını yoktur. Üçüncüsü ise orası tahmin ettiğinizden daha fazla soğuktu. Son olarak basınç çok fazla olduğundan dalgıç kıyafetleri bile dibe ulaşmanıza izin vermez. Özel denizaltılarla ancak gidilebiliyor. İnsanlık tarihinde oraya ulaşan insanların sayısı çok azdır. O yüzden halen çözülememiş pek çok soru var. O yüzden burada ortaya yeni çıkan hayvanlar ortaya çıktı. Diğer hayvanlara göre bu hayvanların dünyanın başka yerinde eşi benzeri olmadığı anlaşıldı. Asıl soru ise tehlikeli mi? Tehlikeli deyince tabii ki de herkesin aklına dünyanın en büyük köpek balıkları geliyor. Megalodon bilinen en korkunç köpek balığı olarak biliniyor. Bugün yaşayan en büyük köpek balığı onun yanında civciv gibi kalır. Uzunluğu 15-20 metreyi bulan bu büyük köpek balığı Büyük Okyanus'ta ve Atlas Okyanusu'nda yaşamıştır. Etobur olan bu köpek balığı okyanusun derinliklerinden yüzeye çıkan büyük balinalarla yalnız besleniyordu. Kimine göre daha %100'ü keşfedemediğimiz okyanusların içinde halen yaşıyorlar. Sadece Mariana Çukuru'nda görebileceğimiz ve adeta cehennemden fırlamış olan bazı yaratıklara hep birlikte bakalım. Pek çoğu megalodon köpek balığından bile tehlikeliler. Balta balığı. Kendi ışığını özel organları yardımıyla üretebilen balta balığı 600 metre ile 2 kilometre arasındaki derinliklerde bulunur. Bu nedenle oldukça hassas gözleri mevcuttur. Goblin köpek balığı. 2,5 metre ile 4 metre arasında bir uzunlukta olabilen bu korkunç yaratık ilk olarak 1898 yılında keşfedilmiştir. Erkekleri 250 kiloya kadar çıkabilir. Fırfırlı köpek balığı. 25'lik sıralar halinde dizilmiş 300 adet dişi olan bu tarih öncesi dönemden günümüze kalmış yaratığın hamileliği tam tamına 3,5 yıl sürmektedir. Bu hamilelik süresi olarak tüm hayvanlar arasında bir rekordur. Yelpaze yüzgeçli deniz şeytanı. Erkekleri yaklaşık 1,5 santim olan bu türde dişilerse 20 santimetreye kadar büyüyebilirler. Çiftleşmede erkekleri iç güveysinden pek bir hallici olurlar. Çünkü erkek dişiye bir parazit gibi bağlanarak kan dolaşımını paylaşır. Dragon balığı.
Dragon balığı eş ya da av bulmak için çenesine bağlı olan ve kendinden ışık veren çatalı kullanır. Yuttuğ avı ise zifiri karanlıktaki midesinde dışarıdan gizlemektedir. Bidon göz. 600 metre civarında yaşayan bu balıksa gözlerinde yeşil ışık filtresi bulundurmakta ve bu filtre sayesinde bu derinliğe gelen çok eser miktardaki ışığı avlanma amaçlı kullanabilmektedir. Engerek balığı. 1,5 kilometre derinlikte yaşayan engerek balığının dişleri o kadar uzundur ki üst çenesinden kıvrılıp gözüne kadar ulaşır. Oldukça hızlı yüzen bu balıklar bu dişleriyle avlarını mızraklarlar. Pençe diş. Okyanustaki en uzun dişlere sahip bu balık eğer biraz az derinliğe yükselirse ton balığına yem olmaktan kurtulamaz. Çünkü korkunç görüntüsüne bakmayarak sadece 20 santim büyüklüğüne erişebilir. Gördüğünüz gibi bilim kurgu film sahnelerini aratmayan bu yaratıkların çoğu Mariana Çukuru'nda yaşıyor. Peki Mariana Çukuru'nda Megalodon yaşıyor mu? Dev köpek balığının bu derin çukurda hayatta kalabilmesi için en başta yeterli besin kaynağının bulunması gereklidir. Eğer suyu hala var ise bu az önce bahsettiğimiz hayvanlar da olabilir. Okyanusların %95'i araştırılmayı bekleniyor. Oldukça geniş bir alana kaplı olan Mariana Çukuru'nda yeni yaratıklar bulmaya devam edebiliriz. Kim bilir, belki de insanların sadece iki kez aşağı inebildiği en derin noktalardan Megalodon olabilir. Bu imkansız değil. Ancak bu hayvan eğer varsa onu ezeli düşmanlarının olduğunu söylememizde fayda var. Çünkü Megalodon'un olduğu okyanuslarda onlara saldıran yırtıcı ve daha büyük hayvanlar yaşıyordu. İhtimal %1'lik oranda olsa da Megalodonlar hala yaşıyor olabilir. Son dönemde Jason Statham'ın başrolde yer aldığı Meg filmi bu devasa canlıları konu almıştır. Cetotherium, Cetotheriidae ailesinden bir balen balinasıydı. Orta Miyosen dönemi ile erken Pliyosen dönemi arasında yaşadı ve 4,5 metreye kadar büyüyebiliyordu. Fosil kayıtları Cetotherium'un Megalodon'un öncelikli hedefi olacağını açığa çıkardı. Zygophyseter'lar geç Miyosen çağında yaklaşık 11 ila 7 milyon yıl önce yaşadılar ve Akdeniz havzasında dolaşıyorlardı. Fosil kayıtlarına göre paleontologlar 6 metre uzunluğunda bir Zygophyseter'ı bir araya getirmişler. Asimetrik bir kafatasları vardı ve bu da genellikle yüksek frekanslı ses üretimi ve ekulasyon ile ilişkilendiriliyordu. Aulophyseter avcı bir balinaydı ve günümüz ispermeçet balinalarına oldukça benziyordu. İspermeçet balinaları günümüzün en büyük dişlere sahip avcı balinaları. Aulophyseter Miyosen çağında yaşamıştı. Brygmophyseter oldukça yırtıcı bir ispermeçet balinasıydı. Bilinen tek fosili ise 14 ila 15 milyon yıl öncesine ait neredeyse tam bir iskelet. Buradan edindikleri bilgilerle paleontologlar Brygmophyseter'ın 7 metre boyunda olacağı bilgisine vardı. Teorilere göre onlar da diğer balinaların yaptığı gibi sürüler halinde yaşıyorlardı.
Ramphastos dünyada gezmiş olan bilinen en büyük timsah. Çoğunlukla diş ve kafataslarının tamamlanmamış fosil dizileri keşfedilmemiş olsaydı dünya Ramphastos'un varlığından haberdar olmayacaktı diyebiliriz. Ramphastos'un boyutlarının yaklaşık 8-11 metre olduğu düşünülüyor. Leviathan ve Megalodon Miyosen çağında okyanuslarda yaşamış en korkunç iki yaratıktı. Leviathan 20 metre uzunluğunda ve 50 ton ağırlığında bir balinaydı. En büyük dişi 4 metre uzunluğundaydı. Geçmişte yapılan araştırmalarda Megalodon'un gibi dev yaratıkların denizlerde meydana gelen bir yok oluş dalgasıyla beraber 2,6 milyon yıl önce kayıplara karıştığı öne sürülmüş. Bunun sebebinin ise muhtemelen o zamanlarda ağır iklim ve biyolojik çeşitlilik değişimlerini tetiklemiş bir süpernova patlaması olabileceği belirtilmişti. Ancak araştırmacılar Kuzey Amerika'nın batı kıyısında toplanan büyük megalodon fosillerini inceleyerek bu örneklerin bazılarının yanlış tanımlandığını ve yanlış şekilde tarihlendiğini fark etmişler. Geniş düzeltmeler yaptıktan sonra ise bahsi geçen köpek balığının daha önce düşünülenden az bir milyon yıl önce ortadan kaybolmuş olması gerektiğini hesaplamışlar. Büyük beyazlar dünyada ilk olarak yaklaşık 6 milyon yıl önce görülmüş ve başlangıçta Pasifik Okyanusu ile sınırlıymışlar. Fakat sadece 2 milyon yıl sonraya gidildiğinde bu yırtıcılar kendilerini bütün dünyaya başarılı bir şekilde yaymışlar. Araştırmacılar büyük beyazların okyanustan okyanusa atıldıkça Megalodon'un bölgesini ihlal etmiş ve besin konusunda genç olanlara galip gelmiş olabileceklerini düşünüyorlar. Rekabet ciddi anlamda kızıştığında hayatta kalmak için verilen mücadele toplamı sıfır olan bir oyuna dönüşmüş ve mevcut olan avlar sayıca azaldıkça büyük beyazlar üste çıkmış olabilir.